Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Trafik sigortası bittiği için bağlanan aracını geri almayan Özcan Deniz'in eski eşi Feyza Aktan, meğer araçla ilgili eski kayınpederi Ercan Deniz'le de davalıymış. Deniz'in Aktan'dan aracın 2 yıllık kullanım bedelini istediği öğrenildi. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.